NEYSEMA Ney Atölyesi'nden herkese kucak dolusu selamlar. Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde neyde ilk 5 nota. Çok basit. Kafanızı hiç karıştırmaya gerek yok. Ne yaptık? Ses çıkardık. Sonra ne yaptık? Tutuş pozisyonumuzu ayarladık bir önceki dersimde. Sonra ne yaptık? Tutuş pozisyonu ayarladıktan sonra şimdi neyde? Hem port üzerinde hem neyin kendi üzerinde perdelerin isimlerini öğreneceğiz. Teker teker. Şimdi üflüyorum. Bu perdemiz neva. Yani re. Portedeki yeri burada. Şimdi do notasını üflüyorum. Tabii ne demiştik bir önceki dersimizde? Tutarken tutuş pozisyonumuz şu şekil. 2, ikinci boğum, ikinci boğum, birinci boğum. Yine aynı şekil alt el içinde aynısı. 2, 2, 1. Yine koyuyorum şöyle. Temel tutuşumuz bu şekil. Bakın dikkatli bakın. Böyle değil bakın. Böyle yaparsanız bir anlam ifade etmez, sıkıntı yaşarsınız. Nerede kaldık? Do'yu bitirdik. Si'ye geçelim. Sonra Si neydi? Segah. La'ya geçelim. Sol'e geçelim. Şimdi arkadaşlar Re'yi üfledik. Ses gayet iyi çıkabilir. Do'yu üfledik. Biraz daha iyi. Si'yi üfledik. Biraz takılmalar oldu. Re, Do, Si yapıyorsunuz. Aynı yani şöyle yapıyorsunuz. Böyle ses gidiyor. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Perdeyi böyle değil de böyle üflemeyeceksiniz. Yavaş yavaş. Yani perdeye böyle yavaşça koyacaksınız ki kapandığını anlayın, hissedin. Mesela nasıl? Re, do, Pardon. Re, do, si. Yerini yoklayın yavaştan. La, sol. Yani yapmanız gereken şu. Yavaşça kapatacaksınız. Yavaşça. Peki bu sol çok önemli. Sole çok az üfleyeceksiniz. Yani elinizi şöyle hok yaparsınız ya, o sıcak havayı göndermeniz lazım. Tabii neyinizin bu arada iyi olması lazım. 50-60 liralık, 100 liralık neylerle bunları yapamazsınız. Sıkıntı olur sizin için. Çok yavaş üflüyorum sole. Yani ne yapabilirim ben burada? Re. Biraz notaları çıkarttıktan sonra ses gidiyorsa Si'de hemen başa alın. Re'ye dönün. Böyle böyle Si'den sonra La'yı zorlayın. La böyle çıkıyor çıkmıyor gibi olursa tekrar başa dönün. Re, do, si, la, sol. Yani burada önemli olan bu dersimizde portedeki yerlerini ezberlemeniz. Ezbere karşıyım ama mecbur ezberlenecek. Ezber yapıldıktan sonra <clears throat> devamlı içimizden söyleyeceğiz. La, la, si, ama içimden do. Böyle böyle yaptığımızda ilk 5 notayı çözeriz arkadaşlar. İlk 5 notayı çözdükten sonra bir üst notalar daha var. Onlara hiç geçmeyelim. Dersiniz bunlar. Bunları çözdükten sonra ona geçin arkadaşlar. NEYSEMA Ney Atölyesi'nden herkese kucak dolusu selamlar. Saygıyla, sevgiyle kalın.